Verilen faz diyagramında sol taraf sıcaklığın düşük olduğu bir bölgedir ve madde bu bölgede katı haldedir. Ortadaki bölgede madde sıvı halde bulunur. Sağdaki bölge sıcaklık da yükselmiştir. Bu bölgede madde gaz halde bulunacaktır. Verilen basınç ve sıcaklık değerlerine göre maddenin katı, sıvı veya gaz halde olduğunu ifade ederiz. A şıkkında basınç 1,5, sıcaklık eksi 20 olduğunda, basınç 1,5, sıcaklık eksi 20 olduğunda madde katı halde olacaktır. B seçeneğinde basınç 0,4, sıcaklık 40 olduğunda madde gaz halde olacaktır. C seçeneğinde basınç 0,8, sıcaklık 0 olduğunda ki bu ikisinin kesişimi katı sıvı gazın kesişim noktasını gösterir. Bu şartlarda maddenin katı sıvı gaz hali birlikte bulunur. D seçeneğinde basınç 1,5, sıcaklık 120 olduğunda madde kaynamaktadır ve bu sıvıdan gaza geçmekte, sıvı gaz geçişi olmaktadır. Bu bölge noktada maddenin sıvı ve gaz hali birlikte bulunur. E seçeneğindeki basınç 0,8, sıcaklık eksi 20 olduğundaysa bu koşullarda madde katı halde olacaktır. E seçeneğindeki verilen değerler yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.